Demir, Çınar, ne yapıyorsunuz anneciğim? Oğlum ben size bonibon getirdim. Size bonibon getirdim. Hadi oynarken atıştırırsınız.
Ne?
O, o Demir abinin şey su, su altı gözlüğü.
Ben hazineyi buluyorum.
Demir. Demirciğim bak sana bonibon getirdim anneciğim.
Ben de yiyeceğim.
Sen de mi yiyeceksin? Ama ben bunu Demir için getirmiştim. Demirciğim. Demir al sana bonibon getirdim.
Ama tamam şimdi.
Çınar sen aç istersen. Abin şimdi yemeyecekmiş, sonra yiyecekmiş.
Kaç kere yap say say say.
Ben sayayım mı? Dur Çınar bonibonlarını yesin, ondan sonra ben sana yardım edeceğim. Çınar bonibonlarını ye, biraz da abiye ver istersen, tamam mı? Aç anneciğim ye. Aa, şaka yaptım size.
Abone taş.
<laughs> Ben size şaka yaptım. <laughs> Bonibon değil onlar, taş. Çakıl taşı doldurdum. <laughs> Ama bu şakayı Demir'e yapacaktım. Demir almadı, Çınar aldı ya. Çınar, şaka yaptım sana anneciğim. <laughs> Çok komik değil mi?
Evet.
Evet, artık onunla size çakıl taşı doldurup başkalarına şaka yapabilirsiniz.
Bu hazineyi bul nasıl bulacağız?
Sen ne yapıyorsun?
Sen